Sıfatın üstünlüğü. Nihai meseleler karşısında ancak kısıtlı sayıda tavır alabileceği için zihin, yayılması esnasında öz denilen o tabi sınırla esaslı zorlukları sonsuza dek çoğaltmanın imkansızlığıyla karşılaşır. Tarih çok sayıda sorunun ve çözümün yalnızca çehrelerini değiştirmekle uğraşır. Zihnin icat ettikleri bir dizi yeni nitelemeden ibarettir. Unsurları yeniden adlandırır ya da yegane ve değişmez bir acı için daha az aşınmış sıfatlar arar. Her zaman ızdırap çekilmiştir. Ama ızdırap o andaki felsefenin ayakta tuttuğu bütünsel görüşler uyarınca ya yüce, ya doğru ya da saçma olmuştur. Mutsuzluk soluk alan her şeyin dokusunu oluşturur. Ama çeşitleri evrim geçirmiştir. Her varlığı böylesine ızdırap çeken ilk insan olduğuna inanmaya iten alt edilmez görünümlerin birbirini izlemesini sağlayan odur. Tek olmaktan duyduğu gurur insanı kendi kendine aşık olmaya ve tahammül etmeye teşvik eder. Bir ızdırap dünyasında ızdırapların her biri diğerleri nazarından tekbencidir. Mutsuzluktaki özgünlük onu kelime ve hisler bütünü içinde tecrit eden sözel niteliğe bağlıdır. Niteleyiciler değişir. Bu değişikliğe de zihnin ilerlemesi adı verilir. Bütün bu niteleyicileri ortadan kaldırın. Uygarlıktan geriye ne kalırdı? Zeka ile sersemlik arasındaki fark. Çeşitlendirilmediği zaman bayağılığa yol açan sıfat kullanımıyla ortaya çıkar. Bizzat Tanrı sadece kendine eklenen sıfatlarla yaşar. İlahiyatın varoluş nedeni budur. Böylelikle insan mutsuzluğun yeknesanlığını daima farklı biçimlerde niteleyerek ancak tutkulu bir yeni sıfat aracılığıyla zihnin önünde haklı çıkarır kendini. Parantez içinde. Oysa bu arayış acınacak bir şeydir. Zihnin sefaleti olan ifade sefaleti, kelimelerin yoksulluğunda, tükenmeleri ve değersizleşmelerinde gösterir kendini. Şeylere ve hislere yüklediğimiz öz nitelikler sonunda sözel leşler gibi yatarlar önümüzde. Biz de onlara sadece kapalı yer kokusu saldıkları zamanı pişmanlıkla arayan bir bakış yöneltiriz. Her titizlik kelimeleri havalandırma, solgunluklarına çevik bir incelikle telafi etme ihtiyacından doğar. Fakat ruhun ve kelamın birbirine karıştıkları ve çürüdükleri bir bezginlik içinde son bulur. Bir edebiyatın ve bir uygarlığın ideal olan son aşaması Neron ruhlu bir Valeri düşünelim. Parantez kapandı.
Taze ruhlarımız ve saf yüreğimiz kendilerini bir niteleme evreninde buldukça, bundan büyük zevk aldıkça sıfatın tesadüfleriyle zenginleşirler. Sıfat bir kez teşrif edildiğinde ise uygun olmadığı ve kifayetsiz kaldığı ortaya çıkar. Mekanın, zamanın ve ızdırabın sonsuz olduklarını söyleriz. Ama sonsuzun menzili şu kelimelerden fazla değildir. Güzel, yüce, uyumlu, çirkin. Kişi kendisini kelime temelini görmeye mecbur kılmak mı istemektedir? Orada hiçbir şey görünmez. Yayılmacı ve bereketli ruhtan kopuk olduğu için her kelime boş ve geçersizdir. Zekanın gücü onların üzerine bir ışık tutmaya, onları parlatmaya ve göz alıcı hale getirmeye çalışır. Bu güç sistem mertebesine yükseldiklerinde kültür adını alır. Arka planında yokluk bulunan bir havai fişek gösterisi. Parantez kapandı. Kaygılarından kurtulmuş şeytan. Niçin Tanrı o kadar soluk, o kadar dermansız ve o kadar vasat bir çekiciliktedir? Niçin ilginçlik, tutarlılık ve güncellikten yoksundur ve bize o kadar az benzer? Bundan daha az insan biçimli, bundan daha ucuz bir biçimde uzak bir imge var mıdır? Bu kadar soluk parıltıları ve bu kadar sallantılı kuvvetleri nasıl yansıtabilmişizdir? Ona enerjilerimiz nereye akıp gitmiştir? Arzularımız nereye boşalmıştır? Hayat veren küstahlık fazlamızı kim alıp götürmüştür peki? Şeytana doğru mu döneceğiz? Fakat ona dua etmeyi beceremezdik. Ona tapmak, içe dönük bir biçimde dua etmek, kendimize dua etmek olurdu. Apaçık gerçekliğe dua edilmez. Kesin tapınma nesnesi değildir. Tüm öz niteliklerimizi kendi benzerimize yüklemişizdir ve görkeme benzer bir süs vermek için onu karalarla örtmüşüzdür. Yas giysilerine bürünmüş hayatlarımız ve meziyetlerimizdir o. Önde gelen niteliklerimiz olan kötülük ve sebatla dolanarak benzerlerimizi mümkün olduğu kadar canlı kılmaya uğraşırken tükenmişizdir. Onun suretine şekil verirken onu çevik, oynak, zeki, müstehzi, özellikle de sinsi kılmaya çabalarken güçlerimiz helak olmuştur. Tanrı'ya şekil vermek için elimizin altında bulunan enerji stokları bir hiç haline gelmiştir. O zaman muhayyileden ve içimizde kalan azıcık kandan medet ummuşuzdur. Tanrı kansızlığımızın ürünü olabilirdi ancak. Sallantılı ve çarpık bir suret. O yumuşak, iyi, yüce ve doğrudur.
Ama aşkınlığı hapsedilmiş bu gül suyu kokulu karışımda kendini bulan var mıdır ki? İkiyüzlü olmayan bir varlık, derinlik ve gizem noksanlığı çeker. Hiçbir şey gizlememektir. Yalnızca murdarlık gerçeklik işaretidir. Azizlerin ilginçliklerinin tamamen yitirmemiş olmaları da yüceliklerini romanın karışmasından ve edebiyatlarının biyografiye elverişli olmamasından yaşamları bizi zaman zaman büyüleyen bir tarz için dünyayı terk ettiklerini gösterir. Hayat da dolup taştığı için şeytanın hiçbir sunağı yoktur. İnsan kendini şeytandan çok fazla bulduğu için ona tapamaz. Ondan bilerek nefret eder. Kendinden yüz çevirir ve Tanrı'nın yoksul vasıflarını ayakta tutar. Ama şeytan bundan şikayetçi değildir ve bir din kurmaya hiç heveslenmez. Zayıflatılmamasını ve unutulmamasını temin etmek için burada değil miyiz biz? Çevrede gezinti. Varlıkları bir çıkar ve ümit cemiyetine hapseden çemberlerin içinde serap düşmanı ruh kendine merkezden çevreye doğru bir yol açar. İnsanların uğultusunu yakından işitmeye artık tahammül edememektedir. Onları birbirine bağlayan lanetli simetriye mümkün olduğu kadar uzaktan bakmak istemektedir. Her tarafta şehitler görür. Kimileri görünür ihtiyaçlar adına, kimileri ise denetlenemeyen gereklilikler adına kendilerini feda ediyorlardır. Hepsi de adlarını bir kesinliğin altına gömmeye hazırdırlar. Bunu hepsi başaramadığında çoğu düşledikleri kan fazla kefaletini bayağılıklarıyla öderler. Hayatları istifade edemeyecekleri uçsuz bucaksız bir ölme özgürlüğünden ibarettir. Tarihin ifadesiz kurban töreni toplu mezar onları yutar. Fakat ateşli bir ayrılık taraftarı olan kişi, güruhların musallat olmadığı yollar arayarak en kenara doğru çekilir ve çemberin kenar çizgisi üzerinde vücuda tabi olduğu sürece aşamayacağı o çizgi üzerinde ilerler. Bununla birlikte bilinç, varlıksız ve nesnesiz bir sıkıntının içinde tamamen saf olarak daha uzaklara süzülür. Artık acı çekmiyordur. Kişiyi ölmeye davet eden bahanelerin üzerindedir ve kendini taşıyan insanı unutur. Bir halüsinasyon içinde algılanan bir yıldızdan daha gerçek dışı bir halde, bir yıldızın fır döngüsüne benzer bir durum önerir. Ruh ise hayatın çevresinde daima sadece kendisiyle ve boşluğun çağrısına cevap vermedeki güçsüzlüğüyle karşı karşıya kalarak gezinmektedir.
Hayatın pazarları. Pazar öğleden sonraları aylarca uzasaydı, ter dökmekten kurtulmuş, ilk lanetin ağırlığından sıyrılmış, hafiflemiş olan insanlar nereye varırdı? Yaşamaya değer bir tecrübe olurdu bu. Tek eğlencenin cinayet olacağı, sefahatin yürek temizliği, naranın melodi, sırıtmanın şefkat halinde görüneceği hayli muhtemel. Zamanın sınırsızlığı duygusu her saniye dayanılmaz bir azaba, dar ağacına çevirirdi. Şiirle dolu yüreklere zevksiz bir yamyamlık, bir sırtlan hüznü yerleştirirdi. Kasap ve cellatlar bitkin düşer, tükenir, kiliseler ve genel evler iç çekişlerle dolardı. Bir pazar öğleden sonrasına dönüşmüş evren, sıkıntının tasviriydi bu. Evrenin de sonu. Tarihin üzerinde sallanan laneti kaldırın. O anda kendini iptal eder. Tıpkı mutlak bir tatil içinde varoluşun kendi kurgusunu sergilemesi gibi. Gayret hiçliğin içinde mitosları inşa eder ve sağlamlaştırır. Bu temel sarhoşluk gerçekliğe dair inancı kışkırtır ve ayakta tutar. Oysa salt varoluşu seyre daldım. Hareket ve nesnelerden bağımsız seyre dalma ancak olmayanı özümler. Uğraşsızlar uğraşlılardan daha çok şey kavrarlar ve daha derindirler. Ufuklarına sınır çeken hiçbir meşgale yoktur. Sonsuz bir pazar günü doğmuş olan onlar seyrederler ve kendilerini seyrederken seyrederler. Tembellik fizyolojik bir kuşkuculuktur. Tenin şüphesidir. Aylaklığa batmış bir dünyada bir tek uğraşsızlar katil olmazlardı. Fakat insanların bir parçası değildirler ve ter dökmeyi bilmediklerinden ötürü hayatın ve günahın sonuçlarına katlanmadan yaşarlar. Ne iyilik ne de kötülük yaptıkları için insanlık sağrısının seyircileri olan onlar bilinci boğan çabalara, zamanın haftalarına burun kıvırırlar. Bazı öğleden sonraların sınırsız ölçüde uzamasından niye ürksünler ki? Kalabalık ölçüsünde basit ve besbelli şeyleri savunmuş olmanın pişmanlığını duyarlar yalnızca. Bu durumda hakikat içinde umarsızca saptanıp kalmak onları ötekileri taklit etmeye ve küçültücü bir biçimde meşgalelerin çekiciliğine kapılarak gönül eğlendirmeye sürükleyebilirler. Cennetin mucizevi kalıntısı olan tembelliği bekleyen tehlike budur. Parantez içinde. Aşkın tek işlevi bizi bir haftalığına ve sonsuza dek yaralayan ölçüsüz ve acımasız pazar öğleden sonralarına dayanmamıza yardım etmesidir. Atadan kalma kasılmaların sürükleyicisi olmasa binlerce göz gerekirdi bize. Saklı gözyaşlarımız için ya da yenecek tırnaklar, kilometrelerce tırnak.
Artık akmayan bu zaman başka nasıl öldürülür? Bu bitmek tükenmez. Pazarlarda var olma acısı kendini tümüyle gösterir. Bazen bir şey içinde kendimizi unutmayı başarırız. Ama dünya içinde kendinizi nasıl unutabilirsiniz? Bu olanaksızlık o acının tanımıdır. Bu acının tanımladığı kimse hiçbir zaman iyileşmeyecektir. Evren tamamıyla değişse bile değişmesi gereken yüreğidir. Oysa yürek değişmez. Onun gözünde var olmanın da tek bir anlamı vardır. Acısına gömülmek. Gündelik nirvana'ya varma talimi onu gerçeksizliğin algısına yüceltene dek. İstifa. Bir hastanenin bekleme salonundaydım. Yaşlı bir kadın bana dertlerini anlatıyordu. İnsanların tartıştıkları şeyler, tarihteki kargaşalar onun gözünde bir hiçtiler. Zaman ve mekan içinde bir tek onun derdi hüküm sürüyordu. Yemek yiyemiyorum, uyku uyuyamıyorum, korkuyorum, mutlaka cerahat var diye sıralıyordu. Dünyanın kaderi buna bağlıymış gibi çenesini sıvazlayarak. Tridi çıkmış, çenesi düşük bir kadının kendine dikkat edişindeki bu aşırılık önce beni dehşetle tiksinti arasında kararsız bıraktı. Sonra sıra bana gelmeden hastaneden çıktım gittim. Ağrılarıma ilelebet sırt çevirmeye karar vermiştim. Her bir dakikamın 59 saniyesi diye söylendim sokaklarda. Acıya ya da acı fikrine vakfedilmiş. Keşke bir taş olabilseydim. Yürek, bütün azapların kökeni. Nesneye imreniyorum. Maddenin ve donukluğun lütfuna, küçük bir sineğin gelgiti bana kıyamet bir iş gibi görünüyor. Kendinden çıkmak günah işlemektir. Rüzgar havanın çılgınlığı, müzik sessizliğin çılgınlığı. Bu dünya hayatın önünde pes ederek hiçliğe karşı kusur işlemiştir. Hayattan ve rüyalarımdan istifa ediyorum. Namevcut. Tek zaferim sen olacaksın. Arzu, sözcüklerden ve ruhlardan hepten silinsin. Yarınların baş döndürücü şakası içinde geriliyorum ve bazı ümitlerimi hala muhafaza etsem dahi ümit etme melekemi hepten kaybettim. Dolaylı hayvan. Kökten bir saplantıyla ara vermeden insanın var olduğu, neyse o olduğu ve başka türlü olamadığı düşünüldüğü zaman hakiki bir bozguna uğranılır. Fakat ne olduğunu ilan eden, yine de kendini kabul ettiremeyen bin tane tanım vardır. Ne kadar keyfi iseler bir o kadar da muteber görünürler. En uçuk saçmalıklar da, en ağır bayağılık da benzer şekilde uygun düşer insana. İnsanın sınırsız sayıdaki öz nitelikleri, tasarlayabileceğimiz en belirsiz varoluşu oluşturur.
Hayvanlar hedeflerine doğrudan giderken o dolambaçlarda kaybeder kendini. Tam anlamıyla dolaylı hayvan olur. Gayri muhtemel refleksleri ki bilinç bunların gevşemesinden doğar onu, nekahat halindeyken insanlığa imrenen biri yapar. Onda hiçbir şey sağlıklı değildir. Sağlıklı olmuş olmanın dışında ister kanatlarını yitirmiş melek, ister kıllarını yitirmiş maymun olsun. Mahlukatın anonimliğinden yalnızca sağlığındaki çöküntüler sayesinde çıkmıştır. Kötü oluşmuş kanı, başarısızlığın, sorun müsveddelerinin sızmasına izin vermiştir. Huysuz hayat doluluğu ise soru işaretlerinin ve hayret nidalarının sızmasına, uyuşukluğunu kemirerek varlıklar şekerleme yaparken uykusunu kaçırarak onu bezdiren virüsü nasıl tanımlamalı? İstirahatini zapt eden kurt nedir? Onu eylemlere gecikmeye, isteklerin durmasına zorlayan ilkel bilgi etkeni nedir? Yırtıcılığına bezginliği ilk kim sokmuştur? Diğer canlıların kaynaşmasından çıkınca kendini daha ince bir kargaşa yaratmıştır. Kendinden koparılmış bir hayatın dertlerine titizlikle istismar etmiştir. Kendisinden sıyrılmak için giriştiği her şeyden daha tuhaf bir hastalık teşekkül etmiştir. Onun uygarlığı devasız ve temenni edilmiş bir duruma çareler bulma çabasından başka bir şey değildir. Sağlığa yaklaşınca ruh solgunlaşır. İnsan ya malüldür ya da yoktur. Her şeyi düşündükten sonra kendini düşündüğünde, zira o noktaya ancak evreni düşündükten sonra ve kendine sorduğu son soruymuş gibi gelir. Şaşa kalır ve hayrete düşer. Fakat kendi başarısızlığını, sağlık içinde ebediyen başarısızlığa uğrayan tabiatını yeğlemeye devam eder. Adem'den beri insanların bütün çabası insanda değişiklik yapmak olmuştur. Alt edilmez verilerin aleyhine icra edilen reform ve pedagoji maksatları düşüncenin tabiatını bozmakta ve hareketini işe yaramaz hale getirmektedir. Bilginin eğitici, iyimser ve bulaşıcı içgüdüden daha amansız bir düşmanı olamaz. Filozoflar da bundan kaçamazlardı. Sistemleri bu içgüdünün elinden nasıl kurtulabilirdi ki? Devamsızlık dışında her şey sahtedir. Onu alt etmeye çalışan o uygarlık da, kuşandığı doğrular da sahtedir. Eski kuşkucular ve Fransız ahlakçıları müstesna bırakılırsa teorileri gizlice ya da alenen insana biçim vermeye yönelmeyen tek bir düşünce adamı anmak zor olur. Ama insan olduğu gibi sürüp gitmiştir. Merakına teklif edilen ateşliliğine ve aklına sunulan asil ilkelerin geçit törenini izlemiş olmasına rağmen.
Tabiatta bütün varlıkların kendi yerleri varken insan metafizik olarak başıboş dolaşan, hayatın içinde kaybolmuş, yaratılış içinde tuhaf kaçan bir yaratık olmayı sürdürmektedir. Tarihe muteber bir hedef bulan hiç kimse çıkmamıştır. Ama herkes bir öneride bulunmuştur. Ve bu o kadar birbirinden ayrı ve acayip bir hedef bolluğudur ki, ereklik fikri geçersizleşmiş ve zihnin ucuz bir malı gibi yitip gitmiştir. İnsan olgusu denen o felaket birimini herkes kendi üzerinde yaşar. Zamanın tek anlamını da bu birimleri çoğaltmaktır. Çok az bir maddeden, bir adın gururundan ve iptali mümkün olmayan bir yalnızlıktan destek alan o dikey acıları sınırsız bir şekilde büyütmektir. Tahammülsüzlüğümüzün kilit noktası. Merhamet dolu bir muhayyilenin yardımıyla bütün acıları kaydedebilen, herhangi bir anın bütün üzüntülerini ve bütün bunaltılarıyla her zaman olabilen bir kişi, böyle bir varlığın olabileceğini farz edersek, o kişi bir sevgi canavarı, gönül tarihinin en büyük kurbanı olurdu. Böylesi bir imkansızlığı tasarlamamız faydasızdır. Bizzat kendimizi incelemek, kendi alarmlarımızın arkeolojisini yapmak kafidir. Günlerin azabı içinde ilerlememiz, bunların seyrini acılarımız dışında hiçbir şeyin durduramamasındandır. Ötekilerin acıları bize izah edilebilir ya da aşılması mümkün görünür. Yeteri kadar irade, cesaret ya da zihin açıklıkları olmadığı için acı çektiklerine inanırız. Kendimizinki hariç her acı bize meşru ya da gülünçlük derecesinde anlaşılır görünür. Öyle olmasa duygularımızın değişikliği içinde tek sabit şey matem olurdu. Fakat yalnızca kendimizin matemini tutarız. Eğer etrafımızda görünen sonsuz sayıdaki can çekişmeyi, birer gizli ölüm olan bütün hayatları sevip anlayabilseydik, acı çeken varlık sayısında kalp gerekirdi bize. Ve geçmiş üzüntülerimizin tamamını mevcudunda bulunduran mucizevi bir şekilde güncel bir hafızamız olsaydı, böyle bir yükün altında çökerdik. Hayat ancak muhayyilemizin ve hafızamızın zayıflıklarıyla mümkündür. Kuvvetimizi unuttuklarımızdan ve aynı andaki kaderlerimizin çokluğunu tasavvur etme yetersizliğimizden alırız. Evrensel acıya o lahzada anlayan ve hayatta kalabilen kimse olmazdı.
Her yürek ancak belli bir miktarda acıya göre yoğrulmuştur çünkü. Tahammülümüzün adeta maddi sınırları vardır. Halbuki her kederin yayılması bu sınırlara erişir ve bazen onları aşar. Çoğu zaman hüsranımızın kökeni budur. Her acının, her kederin sonsuz olduğu izlenimi de buradan doğar. Gerçekten de öyledir. Ancak yalnızca bizim için, yüreğimizin hudutları için, yüreğimiz geniş bir alanın hudutlarında olsa dertlerimiz daha da büyük olurdu. Çünkü her acı dünyanın yerine geçer ve her kedere bir başka evren gerekir. Akıl beyhude yere bize rastlantısallıklarımızın sonsuz küçüklükteki boyutlarını göstermeye verir kendini. Kozmogonik çoğalma eğilimlerimizin önünde başarısızlığa uğrar. Bundan dolayı hakiki çılgınlık asla tesadüflere ya da beynin felaketlerine değil, yüreğin uydurduğu yanlış bir mekan anlayışına bağlıdır. Kurtuluş yoluyla iptal. Bir selamet öğretisi. Ancak var olma, acı çekme denklemlerinden yola çıkarsak anlamlıdır. Bizi bu denkleme götüren şey ani bir saptama ya da bir dizi akıl yürütme değil, bütün anlarımızın bilinçsiz bir şekilde bizi buna hazırlaması, önemli ya da önemsiz bütün tecrübelerimizin katkıda bulunmasıdır. Yeşermesine adeta susadığımız hayal kırıklığı tohumlarını içimizde taşıdığımız zaman dünyanın her adımında ümitlerimizin geçersiz kılması arzusu, kötülüğünü tadarak doğrulama imkanlığını arttırır. Gerekçeler sonradan gelir. Öğreti kendi kendine kurulur. Artık bilgelikten başka bir tehlike kalmamıştır. Fakat acıdan azade olmak da çelişki ve karşıtlıkları alt etmekte istenmiyorsa, tamamlanmamışlığın nüansları ile duygusal diyalektikler yüce bir çıkmazın yekpareliğine tercih edilebiliyorsa, selamet her şeyi bitirir, bizi de bitirir. Bir kez selamete erdikten sonra kendini hala canlı demeye kim cesaret edebilir? Ancak acıdan kurtulmayı reddetmekte ve adeta dini bir dinsizlik eğilimiyle gerçekten yaşanır. Selamet yalnızca canilere ve azizlere, yaratığı öldürmüş ya da aşmış olanlara musallat olur. Ötekiler öylesiye sarhoş bir halde mükemmelliyetsizliğe gömülürler. Bütün kurtuluş öğretilerinin kusuru tamamlanmamışlığın iklimi olan şiiri ortadan kaldırmalarıdır. Şair selamete ermeye özendiğinde kendine ihanet etmiş olur. Selamet şarkının ölümüdür. Sanatın ve ruhun yadsımasıdır.
İnsanın kendine ulaştığı şeyle dayanışma içinde hissetmesi nasıl olabilir? Acılarımızı inceltip bir bahçeyle ilgilenir gibi ilgilenebiliyoruz onlarla. Fakat kendimizi askıya almadan hangi yolla serbestleşebiliriz onlara karşı? Lanetlenme karşısında uysal olan bizler acı çektiğimiz ölçüde var oluruz. Ruh sadece üzerine aldığı tahammül edilmez şeylerin miktarıyla büyür ve telef olur.